Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere e, V P N kullanımı, token satın alma e, ve hesabın yasaklanmasıyla alakalı olarak birkaç önemli açıklamada bulunmak istiyorum. Tabi bu arada videoyu izleyememe sorunumuza da e, değinmek istiyorum. Ama öncesinde gönül sponsorumuz olan webdeavantaj nokta com'un küçük bir açıklaması var. E, ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere gönül sponsorumuz webdeavantaj nokta com'dan seslenmek istiyorum. Arkadaşlar e, sahibinden ve Pazarama ve Trendyol üzerinde mağazaları da bulunan e, bayan ayakkabısı, çanta, e, erkek yüzük, tesbih vesaire pek çok ürünü bulabileceğimiz ve en önemlisi biz meccanen kullanıcılarına yönelik olarak, meccanen nokta com üyelerine yönelik olarak sepette yüzde yirmi ekstra indirim vaat eden çok güzel bir site arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, webdeavantaj nokta com ile alakalı olarak, e, ilgili açıklamamızı izlediğinize göre şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar oyunu açtığımız zaman şuradaki sol alt köşedeki soru işaretine tıkladığımızda hemen menünün altında, e, bir kısım bizlere çok faydalı olan, e, makaleler ve aynı zamanda bize ilgili olan açıklamalar yer alıyor. Buradan arkadaşlar öncelikle, e, gerek popüler makalelerden genel olarak ne yapabileceğimize bakabiliriz. Popüler dediği yani en çok, e, hit alan makaleler. Mesela arttırıcı kazanmak için izleyebileceğim bir video reklam görmüyorum. Pek çok arkadaşın temel sorunuydu bu. Bunu alarak genel bir ifade var arkadaşlar. Ee, eğer ilgili reklamı göremiyorsanız diyor size gönderilmemiştir. Video sayısı günden güne değişiklik gösterebilir dediği işte benim de yaşamış olduğum, benim de yaşamış olduğum yaklaşık bir hafta boyunca hiçbir reklam izleyememe olayı veya bir tane reklam izleyip başka bir daha izleyemediğim olaylar vardı. Ee, pek çok arkadaşın da bu tip sorunlar yaşadı. Bu olabilir diye geçiyor buradaki ifadesinde genel olarak. Yani ileride de aynısını yaşayabiliriz. Bundan bahsediyor. Ve bununla alakalı olarak daha detaylı teknik sorunlar bölümünde de E, bununla alakalı ifadeler vardı. Şu an göremiyorum ama e, Top Eleven'la alakalı bizden farklı, yani kendimden farklı olarak diyeyim, e, gereksizlerden gelen yazıları falan okudum. E, ifadeleriniz vardı bununla alakalı olarak. Ama burada da e, Top Eleven'la alakalı olarak nasıl problemlerin yaşandığını ve buraya da pek çok kullanıcının bildirimde bulunduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar, buradan şundan bahsetmek istiyorum. Evet, fiyat değişiklikleri zaten genel bir problem. Bununla da alakalı güncelleme yaptıklarından bahsediyorlar. Detay isteyenler buradan fiyat değişiklikleri bölümünü okuyabilirler. Ama benim size asıl söylemek istediğim arkadaşlar, hem öncelikle bir token diyelim. Bakın şuraya arama bölümüne şuraya token diyelim. Daha hızlı bir şekilde gelsin. Biz aramayalım, o gelsin. Nasıl token satın alabilirim? Arkadaşlar, dışarıdan herhangi bir siteden, isim vermek istemiyorum. Bir kısım arkadaşlar daha önceden satın aldıklarını e, yazıyla ifade etmişlerdi ve canlı yayınlara katıldıkları zaman da söylemişlerdi hangi siteden e, satın aldıklarını. Ama arkadaşlar bunun kesinlikle ve kesinlikle yasak olduğunu Top Eleven'ın kendi makaleleri içerisinde görebiliyoruz. Çünkü top eleven nokta com üzerinden, Facebook uygulamasından veya oynamakta olduğumuz mobil uygulamanın haricinden sadece ve sadece mobil e, Microsoft'un Store'u, Microsoft uygulamasından satın alabiliyoruz tokenları. Bunun haricinde herhangi bir yerden satın alma durumunda arkadaşlar e, bu otomatikman bunun yasak olduğu ve hesabımızın kalıcı olarak yasaklanabileceğini belirtiyor. Yani bu noktaya çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. E, mümkünse, hiç mümkünse değil, hiçbir şekilde Top Eleven'ın haricinde başka bir yerden, Microsoft Store hariç e, token satın almamamız gerekiyor. Ve ayrıca bahsetmek istediğim arkadaşlar bir şey daha var. V P N konusu. Buradan direkt girebilir miyim? Teklifleri tamamlarken V P N kullanabilir miyim? Özellikle arkadaşlar bu fiyat değişikliğiyle beraber farklı ülke para birimleri üzerinden e, bize daha uygun gelebilecek olan e, tokenlar satın alınabilir. Bunu yapmayın arkadaşlar. Onun için bahsetmek istiyorum. Çünkü V P N kullanıldığı takdirde e, otomatikman V P N kullanımı yasaklanmıştır. Bunların kullanımı hesabın e, kapanmasıyla sonuçlanabilir diyor. E, ve kesinlikle ve kesinlikle bizden hiçbir şekilde orijinal I P adresini gizleyen araç ve cihaz kullanımının yasaklandığı belirtiliyor. Ve bununla genel olarak da hesabım, evet, şuradan gelelim hatta.
Hesabım neden yasaklandı? Ondan bahsedeyim. Yazılım hatası. Mesela burada oyunla alakalı herhangi bir sıkıntınız varsa teknik sorunlar bölümünde buna bakabilirsiniz. Mutlaka sizle beraber aynı sorunu yaşayan başka arkadaşlarımız da olmuş olabilir. Dolayısıyla onlardan destek alabiliriz. Bakın üst tarafta gördüğünüz gibi arttırıcılar nakit, V P N kullanabilir miyiz? Buradan da görebiliyoruz. Hemen bakalım. Burada iletişime geçmek konusunda size detaylı bilgiler veriliyor. Herhangi bir kullanıcıyı şikayet etmek olabilir veya kendi, e, yaşamış olduğumuz problemi. Tabii öncelikle buradaki makalelere baktıktan sonra veya yukarıda arattıktan sonra bakabiliyoruz. Menajer bölümüne gelelim. Şurada hesabım nereden kapandı diye bir bölüm vardı. Hemen ona bakmak istiyorum. Kulüp, Gençlik Akademisi, antrenman, hesabım burada. Evet, hesabım neden yasaklandı? Arkadaşlar, dört tane, pardon beş tane bölüm var. Hile ve suistimal. İşte, e, Top Eleven'ı, tokenlarını veya dinlenme paketlerini başka bir yerden satın almak demek. İşte bu hile ve suistimal olmuş oluyor en basit tabiriyle. Aynı şekilde farklı V P N kullanmak, bunu da düşünülebilir. Diğer menajerlere hesap satmak, hesap onlardan hesap satın almak aynı şekilde yasaklanmış. Tacizkar davranışlar, kaba tehdit, tehdit edici bir dil ve içerik kullanmak. Ee, bu noktada zaten biz oyuncularımızın isimlerini bile, e, farklı kötü amaçlı kullanılan anlamlara gelebilecek şekilde yapamıyoruz. Yasak. Teknik özellikleri kötüye kullanmak, teknik sorunlardan ve yazılım hatalarından faydalanmak ve zaten bir şekilde, e, üçüncü parti yazılım kullanmak bu amaç için yapılıyor. Dolayısıyla bunu yapmamız yasak. Evet. Bunlarla alakalı arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. E, Top Eleven oynarken farklı farklı şeylerde bulunmayalım. Yanlış şeyler yapmayalım diyorum. E, bunu bir bilgilendirici video olarak bir kenarda dursun diyorum. Ve arkadaşlar aynı zaman, aynı zamanda, e, canlı yayınlara sizleri mutlaka beklerim. İnşallah Ramazan'dan sonra önümüzdeki, e, akşamlarda diyeyim, Ramazan'dan sonraki akşamlarda daha böyle, e, sabit, e, dönemlerde yayın yapmaya çalışacağım. E, şimdilik ara ara iki üç günde bir yayın yapmaya çalışıyorum. E, geldiğiniz zaman elbette beklerim. Ve bu arada yayınların, canlı yayınların tekrarlarının sadece, e, üyelere özel olduğunu da anla, hatırlatmak isterim. Abonelere değil, üyelere özel olduğunu hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.